Küfür etme lan. Tamam, ilk başta biraz şey yaptım, kanalımsındı tamam. Ama sonradan gerçekten çok samimileştik. Ya ikimiz de ayrı illerde yaşıyoruz. Bu arada bütün dediklerim de yalandır söyleyeyim. Yani ben salak mıyım, gerizekalı mıyım da gerçek her şeyimi söyleyeyim. Mal mısın? Asıl senin varsın, tamam mı? Ha? Onda böyle kelimeler kullanamam.
Böyle olduğunu bilmiyordum, özür dilerim. Seni üstün gerginlik yaptım.
Salak mısın? Az önce dediklerimi duymadın mı? Şaka falan yapmıyorum.
Senden özür dilerim, bir daha özür diliyorum. Tamam. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Senden çok özür diliyorum. Sadece arkadaş olalım istiyordum. Ama sen bana bir de o millet için ne söylüyorsun? Gel benimle yüz yüze konuşsan da olurdu. Al. Çünkü birazcık alındım diyeyim. Yapmazsan yapma. Sana ihtiyacım yoktu zaten. Senden daha iyi bir
Hiçbir şey yapmadım zaten. Olan kötü şey ben yaptım. Evet. Bir şey diyeceğim de. Eğer benden daha iyileri varsa neden 2 saattir bana yalvarıyorsun ya? Özür dilerim. Lütfen beni affet. Ha? Allah Allah. İstemiyorum, tamam mı? Ben gerizekalı veya salak değilim. Ben gerçek adımı, nerede yaşadığımı, okulumu, sınıfımı, kaçıncı sınıfa gittiğimi söylemem. Tamam? Bunu da bir küçük beynine sok. Ya da belki ortadır. Bilmem. Korktun mu? Ne oldu? Niye mesaj atamıyorsun? Korktun mu? Ne oldu? Niye mesaj atamıyorsun? Ay unutmuşum. Zaten korkaksın sen. Tamam. Bu arada benim zaten şurada sinirim bozuldu.